Hocam, çocuklarımız her talebimize itiraz ettiğinde ya da sürekli itiraz ettiklerinde ne yapmalıyız?
Günlük hayatta en çok karşılaştığımız şeylerden başlamak istiyorum. Şu süreçte belki çok parkı kullanamıyoruz ama parkta oynuyoruz çocuklarımızla. Haydi eve gidelim yerine ya da 10 dakika sonra 5 dakika sonra eve gidiyoruz yerine eve gitmeden önce 3 defa daha kaymak ister misin diyerek mükafat şeklinde bir sınırlama koyabiliriz çocuklarımıza. Beslenme saatinde çocuğumuza yemek yer misin sorusu yerine, çünkü yemek yer misin dediğimiz zaman aa yemeyebilirim diye bir yorum çıkarabilir çocuk ve yemek istemiyorum der, itiraz eder. Ama yemek yer misin sorusu yerine köfte mi yersin, çorba mı yersin seçenek sunabiliriz. En çok yaşanan sorunlardan birisi de çocuklarda banyo yaptırmaktır. Banyo zamanı, yıkanma zamanı yerine çocuğumuza hadi gel arabamızı yıkayalım, hadi gel bebeğimizi yıkayalım, çok kirlenmişler diyerek istek duygusunu sağlayabiliriz çocukta. Yine çocuklarımızda yaşadığımız problemlerden bir tanesi de uyku saatidir. Uykun geldi mi? Uyumak ister misin? Yerine bugün uyku saati için sana yeni bir hikaye kitabı aldım ya da yeni bir hikaye okumak istiyorum diyerek daha cazip hale getirebiliriz. Bu iletişim yollarıyla çocuğumuza daha yakın olmuş olacağız. İtiraz ettiklerinde onlara yapma yerine gel şunu yapalım, yapabilecekleri alternatifleri sunduğumuzda daha kolay ikna olacaklardır. Bizim hayatımızda daha kolay olacaktır.
Çok faydalı bilgiler verdiniz hocam. Eminim şu an bizi dinleyen, bu videoyu izleyen ebeveynler de çok faydalanacaktır. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Faydalı olması dileğiyle. Sevgilerle. Arkadaşlar, bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.